Merhaba arkadaşlar. Kendi Düşen Ağlamaz adlı bir metin okuyacağız şimdi. Ee, yine Hayati Develi'nin kitabından aldım. Bakın kendi kelimesi böyle yazıyor. Kef, nun, dal, ye. Kendi. D, vav, ş, n, düşen, aglamaz. Elif'in üzerinde şöyle bir met varsa biz bunu A okuyorduk. Şurada gayın aglamaz. Tamam mı? Kendi düşen ağlamaz. Bakın M, Y, N, Y var. Bu ne? Mini, mini. Mini mini bir yaramaz. Bakın Y, elif, R, elif, M, elif, Z. Mini mini bir yaramaz. Çalış, çalış şuraya kadar çalışmazdı. Hiç dersine. Mini mini bir yaramaz. Çalışmazdı hiç dersine. D R S. Dikkat. Ee, nasihat mi? Bakın nasihat kelimesi Arapça kelime olduğu için biraz zordur. Nun, sat, y, h, T. Smile olan, gülücük olan T. Nasihat mi? Soru işareti. Laf anlamaz. Anlamak kelimesindeki anlamak kefle yazılır. Kefin üzerinde şöyle bir üç nokta varsa biz bunu her zaman ne okuyoruz. Tamam mı? Nasihat mi? Laf anlamaz. Ne yarasa, ne yaparsa hep tersine. Üç nokta. Baştan okuyalım. Mini mini bir yaramaz, çalışmazdı hiç dersine. Nasihat mi? Laf anlamaz. Ne yaparsa hep tersine. Üç nokta. Devam ediyoruz. Yazın, yani yaz vakti diyor yine. Yazın. Bu yazmak fiili değil. Yaz vakti anlamındaki yazın, tamam mı? Eğer siz yazın deseydi burada ne der, ne yazardı biliyor musunuz arkadaşlar? Kef olurdu. İşte biz bunu buradan hareket ediyoruz. Yazın kelimesinin zaman zarfı olduğunu. Yazın herkes terliyorken. Bakın yazın herkes terliyorken, T R L Y terliyorken. Yazın herkes terliyorken o bir kalın palto giyer. Yazın herkes terliyorken o bir kalın palto giyer. Devam ediyoruz. Ee, kışın alem titriyorken. Bakın alem kelimesine dikkat. Alimin yazılışıyla karıştırmayın arkadaşlar, tamam mı? Kışın alem titriyorken, titriyorken aman bugün, aman bugün ne sıcak der. Aman bugün ne sıcak der, tamam mı? Kışın alem titriyorken aman bugün ne sıcak der. Sıcak kelimesi burada. Ne burada? Aman bugün ne sıcak der. Der kelimesi D Y R, dir diye yazılır ama biz bunu der diye okuyoruz. Unutma. Devam edelim.
Sınıf, bakın sınıflar. Sınıflarda, sınıflarda ders dinlemez. Dinlemek fiili her zaman kefle yazılır. Şöyle yani D, Y, sonra şöyle bir kef gelir, sonra L gelir, şöyle. Dinlemek. Dinlemez. Sınıf, sınıflarda ders dinlemez, virgül. Kağıtlardan kalık yapar. Ne yapar? Kayık yapar arkadaşlar. Kalık yok, kayık. Kağıtlardan kayık yapar. Kağıt yoksa sinin tutar. Ne tutar? Seynin mi tutar? Ne tutar? Sink. Kağıt yoksa sink tutar. Neyse buraya geçelim. Bir şey tutar diyor. Bulursanız yorumlara yazın. Kitapları e, mahmusamaz. Kitapları ki kitaba yazdığım, not aldığım bir şey de yok. M, M, S, M, S. Neyse geçelim. Kitapları bir şey yapar. Mühimsemez arkadaşlar. Mühimsemez. Heh. M, H, M var. Bakın mühimsemek önemsemek demek, tamam mı? Bakın mim güzel H'nin ortası, sonra M. Mühimsemez. Kitapları mühimsemez yani önemsemez. Niye önemsemez dememiş ki? İnsanı zorluyor. Devam edelim. Baz. Baz kelimesi bazıdır, tamam mı? Dikkat. Bazı bir ağaç altına. Bazen bir ağaç altına diyor yani, tamam mı? Bazen bir ağaç altına gidip yatar. Gidip. Up, üp eki on üçüncü yüzyıldan beri Oğuzlar'da böyle yazılır. Gidip yatar uzun uzun. Bazen bir ağaç altına gidip yatar uzun uzun. Her ne, bakın her ne yaparsa bahtına, her ne yaparsa bahtına, baht kelimesine dikkat. B, H, T, N, H, bahtına. Ne diyor burada? Ee, bakacağım. Yok, bakamıyorum. Mubasır mı? Bağırır. Mubasır bağırır arkadaşlar. Neyse bir şey bağırır. Susun. Mübaşir mi? Hayır, mübaşir böyle yazılmaz. Mübaşir niye bağırsın? Ee, devam edelim. Bir şey bağırır diyor. Biraz sonra bakacağım oraya. Ceza alır. Ceza alır, hiç aldırmaz. Ceza alır, hiç aldırmaz. Haftalar hep gelip geçer. Haftalar hep gelip geçer. O kelimeye bakamadım, üzgünüm. Oyunlarla ömür. Ömür kelimesine dikkat. Ayın mim r ile yazılır. Aşağı doğru olduğu için biraz sizi zorlayabilir. Ee, oyunlarla ömür sürer.
Etraf, bakın etraf şuraya kadar. Etrafında, etrafında bir ders almaz. Etrafından bir ders almaz. İmtihanda yani sınavda, imtihanda bizim tembel, tembel kelimesi bugünkü gibi dudak ünsüzü tembel değil arkadaşlar. Diş ünsüzü yaparak tembel şeklinde söyleniyor. Ama Türkler bunu e, dudaksızlaştırmış, tem yapmış. Bakın M dudaksıdır, öpücük gibidir, tembel. Ama N dişten gelen ünsüzdür, tembel. E, imtihanda bizim tembel, yani tembel, bütün derslerinden döner. Hmm. Döner mi dedik? Neyse, döner. Pek eski bir darp mesel. Bakın arkadaşlar burada da darbı mesel yazıyor. Darbı mesel. Zarp diye okuyabilirsiniz ama bu zarp değildir. E, dat harfi e, her zaman D'yi seslendirir. Sadece istisnaları vardır, tamam mı? D'leri seslendirir ama Z'yi seslendirdiği anlar da olmuştur. Darbı mesel atasözü demektir. Darbı mesel. Darp tire ı mesel yazıyoruz. Pek eski bir darbı mesel kendi düşen ağlamaz der. Evet arkadaşlar, bu videomuz da buraya kadar olsun. O iki kelimeyi bakın, şu sinin, sinin tutar ve e, nerede o? Diğerini bulamamıştık. Şu M B S R, H B S R kelimesini bulamadık. Onlara bakarsınız. Ya da ben bakınca yorumlara yazarım. Hepiniz seviliyorsunuz. Ee, mubassırmış. Bakın altta var. Affedersiniz. Mubassır. Belletmen demekmiş. Hani bu halk eğitimde çalışanlar var ya. E, şey yetkin olmayan hocalar ama bir alanda usta anlamına gelen bir kelime. Belletmen, belletici gibi düşünebilirsiniz. Öğretici. Aslında formasyonu yok ama usta gibi. Belletmen, mubassır. Darb-ı meselde atasözü. Evet, bu kelime mubassırmış. Bunu da öğrendiğimize göre, mubassır kelimesini de öğrendiğimize göre bu videomuz da buraya kadar olsun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.